Ne oluyor bunlara? Ne oluyor bunlara? Ne oluyor? Ne oluyor bunlara? Ne oluyor bunlara? Sakinleştirin.
Hayvanlara vurmayın. Bir yararı yok. Biraz burada dinlenelim.
Bu tarafa getirin.
Bunun hikmeti ne?
Sakinleştirin.
Hayvanlar suyun kokusunu aldı. Onlar buradaki suyun tuzlu olduğunu nereden bilecek?
Ne olduğunu anlamıyorum. Bu hayvanlara ne oldu böyle?
Sakin olun.
Su var. Sesi duydun mu?
Faydası yok. Kuyunun suyu acı ve tuzlu.
Bu suyun içilmediğinden emin misiniz?
Evet.
Bizim ihtiyar çok hasta ve susuz.
Uygun görürseniz biraz su çekelim. Belki hayvanlar içer.
Boşuna zahmet etmeyin. Su tuzlu.
Ne kaybederiz ki?
Nasıl isterseniz.
Bir kova getirin.
Onu kuyudan çıkarırlarsa ne yaparız?
Daha iyi. Kervandakilerin onu bulup götürmesini isteyen sizler değil miydiniz?
Kardeşimizi alıp götürmelerine seyirci mi kalacağız yani?
Sana katılıyorum. Kardeşimizi bedava götürmemeliler.
Ama ben bunu kastetmemiştim.
Ne düşündüğün umurumda değil. Önemli olan Yusuf'u iyi bir fiyata satmamız.
Ne diyeceğiz? Kardeşimizi mi satıyoruz diyeceğiz.
Hayır. Ee, kaçak kölemizi satıyoruz, öderiz.
Kovayla birlikte yukarı çıkacağım.
Su tatlı.
Doğru söylüyorsun. Bu su tuzlu değil.
Bu su tatlı.
Bu tatlı su.
Bu su tatlı. Su tatlı Malik Hazretleri. Su tatlı efendim. Su tatlı. Gelin efendim. <laughs> Gelin.
Gördünüz mü? Su tatlı işte.
Çok tuhaf. Ne olmuş acaba? Ben eminim bu kuyunun suyu daha önce tuzluydu. Gelin, gelin, su için.
Sen Allah'ın kullarından çok sayıda insanı kurtarmakla görevlisin. Bunlar da seni kurtarmakla görevli. Bu kuyudan kurtulmak için kovaya tutun Yusuf.
Kuyudan kurtulduğumda babamın yanına mı gideyim?
Hayır. Sen Allah'ın kullarından çok sayıda insanı kurtarmakla görevlisin. Bu kervanla uzak bir ülkeye gideceksin.
Babam ne olacak? Ben onu seviyorum.
O yıllarca senin ayrılığına tahammül edecek. Allah böyle istiyor. Kervandakilerin yanında gerçek kimliğini gizle. Sana her sorduklarında yalnızca kuyunun oğluyum de.
Ama babam ayrılığıma dayanamaz.
Ayrılığına katlanmak, öldürülmene katlanmaktan daha iyidir. Babanın yanına dönersen, kardeşlerin seni öldürecek. Bu yüzden dinle ve Rabbinin iradesine teslim ol.
Sen Allah'ın kullarından çok sayıda insanı kurtarmakla görevlisin.
Ne kadar ağırlaştı bu böyle. Ç- çekin. Çekin. Çekin.
Bu da neyin nesi?
Malik Hazretleri. İn misin, cin misin?
Sen burada ne arıyorsun oğlum?
Şimdiye kadar bu kadar güzel bir çocuk görmemiştim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.